Bismillahirrahmanirrahim. Hucurat Suresinin on beşinci ayeti celilesinde müminlerin olmazsa olmaz özelliklerinden dördüncüsü olarak zikredilen ve cahedu bi emvalihim ve enfusihim fi sebilillah lafzı celili üzerinde gerekli öncelikli bilgileri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İmam Gazali rahmetullahi aleyhin İlahi Nizam adlı eserinde cihadın çeşitleri başlığı altında bizlere üç ana konuyu hatırlatıyor. Birincisi kafirlerle savaşmak. Allah yolunda ölmeyi ve öldürmeyi göz önüne alarak savaşmayı cihat olarak değerlendiriyor. İkinci bir çeşit olarak da İslam muarızlarıyla, İslam'a itiraz eden kafirlerle, sapıklarla, batıl akidenin sahipleriyle yapılan cihat ki bu cihadı delillerle yapılan, silahlarla değil, hüccetlerle, kanıtlarla yapılan cihat olarak değerlendiriyor ki ilmi ve fikri bir cihat olmuş oluyor. Bu konuda Nahl suresinin yüz yirmi beşinci ayeti celilesinde İslam'a davetin üçüncü bir hususiyeti olarak zikredilen ve cadilhum billeti hiye ahsen, onlarla en güzel şekilde tartış ayeti celilesi hatırlatılıyor ve bu konuda da önceki sohbetimizde arz ettiğimiz gibi İbrahim Halilullah aleyhisselam ile Nemrut arasındaki tartışmayı gözlerimizin önüne seriyor. Evet. Üçüncü cihadın çeşitlerinde üçüncü bir husus olarak zikredilen insanlara kötülüğü emreden, evet, yanlışa doğru sevk eden, isyanı teşvik eden nefislerle yapılması gereken cihat. Burada tabi isyana teşvik eden, kötülükleri emreden derken dayanağımız nedir? Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın dilinden ifade buyurulan ayeti celile. Öyle diyor Hazreti Yusuf Aleyhisselam. وَمَا اُبَرِّئُ nefsi. Ben nefsimi arkalmam, tezkiye etmem, hata işlemez, yanılmaz, asla kötülük sadır olmaz diyemem. Niye? İnnen nefse leemmâretun bissû. Gerçekten nefis kötülüğü emreder. Nefsin yapısı bu görevi ortaya koymaktır ki Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe canlıları tasnif ederken şöyle bir karşımıza şema çıkarıyor. Canlılar, melekler, insanlar, hayvanlar. Sonra meleklerin özelliğini hatırlatıyor. Melekler akil varlıklardır. Yani Cenab-ı Hak onlara öyle bir özellik vermiş ki kendilerine emreden her şeyi anlarlar, idrak ederler ve gereğini yerine getirirler. İkinci olarak insanlar ise hem akıl hem nefis özelliklerine sahiptir. Üçüncü tür olan, canlı tür olan hayvanlar ise sadece nefis, onlarda düşünme, akletme, idrak etme diye bir şey yok. Onlara bir program verilmiş, nefis veya içgüdü, işte ona uygun hareket ediyorlar. Devam edeceğiz inşallah.